Selamlar dostlar, yeni bir savaş videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sezonun, daha doğrusu ara sezonun ikinci savaşını yapacağız. Biliyorsunuz şu anda moladayız. Daha videonun başından uyarayım, hem <laughs> konuşup hem de aynı anda oynamak zor oluyor. O yüzden bazen kelimelerimde yanlış telaffuzlar kullanabilirim. Ya da şaşırabilirim. Herhangi bir takviyeyi ya da karo gereği herhangi bir şeyi yanlış söyleyebilirim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Burada Lumatrix'i tercih ettim ben. Şurada. 9. karoyu. Şöyle bir karo yapılmış buraya. Muhafızın özel saldırısını veya ağır saldırısını cezalandırmamız gerekiyor ki puan kasabilelim. Yani daha doğrusu şöyle yük kasabilelim. Puan değil, özür dilerim. Yani muhafız ağır saldırı attığında kendisine vurduğumuz zaman bir şey kazanacağız, yük kazanacağız. Ya da özel saldırı sonrasında kendisine vurduğumuzda aynı şekilde yük kazanacağız. Yani burada Lumatrix'i tercih etmiş rakibimiz. Yani gerçek bir yerleştirme mi yoksa öylesine mi atılmış bilmiyorum ama fena da bir seçenek değil sanki. Çünkü Lumatrix ağır saldırıya kalktığı zaman üstünde işte ya kaçış oluyor, ya görünmezlik oluyor. Özel saldırı sonrasında görünmezlik oluyor. L2 sonrası kaçış oluyor falan. Hem ıska geçmeyen hem de kaçış kapatan birileri uygun olacaktır. Ya buradaki handikap da şu. Muhafızın karosunda şöyle bir şey var. Muhafızın özel saldırıları %50 az güce mal olur diyor. Yani bu Lumatrix sürekli bize bir şeyler atacak demektir. Şimdi Serpent de L1 attığı zaman karşıdaki engellenemezi açtırmayan bir tane zayıflatıcı veriyor ya, o yüzden onu tercih ettim. Bir de Cyclops denemek istedim. Yani normalde Jean Grey falan da olurdu ama R3 birini test etmek istedim. Bir de birkaç kişi aynı anda buraya Cyclops iyi gider deyince dedim deneyelim. Yani ne olacak ki? Önce onu deneriz. R3 benim Cyclops. Yani güzel giderse sezon içinde R3 deneyebiliriz. Ama yani çok iyi giderse R4 isteyebilirler. Fatih şimdiden <laughs> söylüyorum. Yükseltmem bak. Onun dışında burada anlatacağım, yani videolar atılıyor yavaş yavaş. Mesela şuradaki karoyu gördüm. Yine bir arkadaşımız oynamıştı. Combo sayıcı onun üzerine çıktığında 8 kuvvet yükü kazanırsın diyor. Buraya Nick Fury koymuşlar mesela. Yani Okoye falan da çok iyi gider buraya ama bizdeki bir arkadaşımız mesela şeyi tercih etmiş. Yelena'yı tercih etmiş. O ağır saldırı attığında 10 yük kasıyor ya hemen. Yani 10 combo kasıyor. Doğal olarak hemen yük almış oluyoruz üzerimize. Onun dışında önceki videoda birkaç tane bahsetmiştim. Şurada yanlış hatırlamıyorsam geçen savaş sanıyorum taş adam vardı. Buna kuru kafa kullanmıştı bir arkadaşımız. Ve çok kısa süre içerisinde çıkmıştı. Yani bunlar denendikçe ve videolar bizim line gruplarına düştükçe ben de elimden geldiği kadar video içerisinde bahsetmeye çalışacağım. Şimdi desteklerimizi basalım, bir deneyelim bakalım nasıl gidecek. Küçük güçlendirmeler basalım şöyle. Şunlar zaten çöpe gidecekler ya. Her gün geliyor bunlardan. Bir tane de bundan basalım.
Bir tane bundan basalım. Bir de L3 koruması basalım. Şurada ne varmış? Önce mutant deneyelim. Fazlalık var mı? Ha, şu %15'likten fazla varmış. Bunlardan pek kullanamadım maalesef. Hep ya yaralanmama ya bir güç barı gitti Baron Zemo kullandığım için. Sınıfa gelelim. Bir tane %12'lik. Ha, bunlardan da almak lazım bol bol. Bir tanesini kullanalım. Yani önce bir Cyclops deneyeceğim. R3 potansiyelini görmek istiyorum ne olacağını. Bir de Serpent deneriz sonrasında. Şimdi blokta çok darbe alacağımız için bir tane de şöyle savaş yenileme basalım. Bu fazlalık zaten çöpe gider. Sezonun başlaması daha 10 gün var. Hadi bakalım. <clears throat> Yani ağır saldırısını ve özel saldırısını cezalandırmaya çalışacağız. Şimdi Cyclops'un üstündeki o yükü de tutmamız gerekiyor. O yüzden ya alıkoymalı oynayacağız ya da böyle 3 darbe vuracağız sürekli. Bakalım L1 atsın. Şimdi üstüne koştuğumuzda ıska geçmeyeceğiz. Bu güzel bir şey. Ağır saldırıyla da aynı şekilde. Kullansın bakalım. Şimdi güç barı az gittiği için doğal olarak ard arda sürekli L1 atacak bize. Ama yani bu tempoda gittiği bir sürece sorun yok. Köşeye sıkıştırmazsa bizi sorun olmaz. L2 çıkarsa güzel olur. Şöyle bir köşeden uzaklaştıralım onu. Güzel. Hadi bakalım. Yani buna normalde çok bizi zorlarsa böyle şeyle de girebiliriz. Yani yaralanmamayı da kullanabiliriz aslında. Oo, kötü oldu. Yakaladı hemen. Eyvah eyvah. Tüh, keşke bir tane L2 atabilseydik ya. Köşeye sıkıştırdı, yakaladı. Neyse, problem yok. Zaten deneme yapıyoruz. Şunu diriltelim. Ya bir tane yük kalmıştı. 19 yükteydim. Bir tane daha yük kasabilseydim eğer L3'e çıkacaktım. Sonrasında seri seri L2 atacaktım. Sonra L1 atacaktım falan. İyi gidecekti yani ama bir daha şimdi 20 yüke çıkmamız gerekecek ama bu sefer beklemeyeceğim o kadar. Bak bu sefer gelmedi üstüme.
Bir ağıra zorlayalım onu. Unutmayın, Cyclops'un üstündeki yükü de kaybetmememiz lazım. Şimdi bu sefer çok köşeye götürmesine izin vermemeye çalışacağım. Tamam, geçti engellememizi. Ama sen böyle yaparsan olmaz yani. Bak şimdi üstüne koşmamı bekliyor. Hemen L2 atacak. Ya da L1 işte, neyse. Oo, üstümdeki takviye gitti. Tamamen unuttum. Tamam, bununla alabiliriz gibi görünüyor <laughs> ama çok uğraştırır gibi görünüyor. Peki bir de Serpent deneyelim. Gerçi yine aynı şey olacaktır. Şuradan bir tane %12'lik basayım. Ha, bundan da fazla varmış bir tane, neyse kalsın. Bir de Serpent deneyelim bakalım. Yani aslında ilk girişte alabilirdim. Ama yakalandığım köşede L2 yakaladı beni. Şimdi Serpent'te de aynı durum söz konusu. Yine kaçışını kapatabiliriz. Iska geçmeyi kapatabiliriz ama sürekli L1 spam yapmamız lazım. O yüzden köşeye rahat götürdük. Kullansın bakalım. Yani kullanırsa inşallah. Şimdi hemen bir L1 daha atalım. Ama sen böyle yaparsan olmaz. Hemen şöyle bir cezalandıralım. Bir tane L1 atalım, riske girmeyelim. 15 yükümüz var. Bir kere daha cezalandırırsak biraz sağlam hasar vermeye başlarız diye düşünüyorum. Bir tane daha L1 atalım. Güzel, L2 çıkarsa rahatız. Bir süre. Şöyle bir daha cezalandıralım. Pardon, bloğ atalım yani cezası. Aslında Cyclops'la da böyle yapmalıydık. Yani onu kendi köşesine ittirmeliydik. Bir tane L1 atalım. Şimdi seri seri özel saldırı atarsa mutlu olacağız. Bak nasıl havaya vuruyor. Bak görüyor musun? Bir tane daha L1 atalım.
Ya hep de L1 atıyor ha. Bir tane ağıra teşvik ettirelim onu. Bak nasıl vuruyor bloğa bak. Kullan bari artık. Şöyle bir L1 atalım yine. Yani biraz uzun sürecek gibi olsa da sanıyorum Serpent biraz daha iyi gidecek gibi. Ama artık L2 çıkabiliriz biz de ya. Yok, gerek kalmadı. Serpent bayağı. Yani üstümüzdeki kuvvet yükü yanlış hatırlamıyorsam ama yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Çoğaldıkça daha sağlam hasar vermeye başladı. O parçalamaya başladı direkt. Ama yine de dövüş çok uzun sürdü bence. Yani daha fazla ağıra teşvik etmeliydik aslında. Şöyle. Kullansın bir tane daha. Tamam. Yani Cyclops'la ilk girişimde eğer ki son o L2 darbesini yemeseydim, kaçabilseydim ondan, bence onunla da tekleyebilirdik ama ikinci girişimde olduğu gibi eğer ki biraz özel saldırı atmaz, bizi zorlarsa üstümüzdeki takviyeyi kaybedebiliriz. O yüzden bu karoda Lumatrix gibi birisi için Serpent'in, Thanos'un daha uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü ikisi de kaçış kapatan şampiyonlar. Serpent ıska da geçmiyor malum. O yüzden bunun daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten Cyclops'u deneme için getirmiştim. Ama pek... Ya yine de yapabilirdim. Bence ben beceremedim. Onu köşesine götürebilirdim. Sağlık olsun. Zaten deneme için yapıyoruz böyle şeyleri. Sizin de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani bu gördüğünüz haritada özellikle denenmesini istediğiniz bir karo varsa, işte atıyorum karo 9, 10 hani ya da işte 5, 6 neyse artık. Özellikle denenmesini istediğiniz bir karo varsa bunu mutlaka yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki sefere onu bana bırakmalarını rica edebilirim. Yani umuyorum faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi isteğiniz ya da sorularınız varsa yorumlarda buluşabiliriz. Sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.